Tr724 YouTube kanalında Tarık Toros'un İşte Erdoğan'ın Kırmızı Çizgileri başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Öyle arsızlar ki iktidarı 6 aylığına CHP'ye bıraksalar mesela, geriye doğru 20 yıllık icraatı üzerine yıkar, ardından iktidara tekrar talip olur, CHP'nin bıraktığı enkaz üzerinden siyaset yaparlar. Halk da yer. Cehalet ve iaşe garantisi üzerine bina edilmiş iktidarların devrilmesi bir noktadan sonra güçleşir. Çünkü cehaleti bir anda gidermek imkan ve olası değildir. Medya araçları muktedirin elindedir. Fakir halkı iaşesinin kesilmeyeceğine ikna etmekte güçtür. Seçim yaklaştı. Olasılıklar konuşuluyor. Normal zamanında yapılsa bile 1,5 yıl sonra kampanya dönemi başlayacak. Şakası yok. Abdullah Gül tekrar ısıtılıyor. Erdoğan'ın 3 kırmızı çizgisi var. 1. AKP Genel Başkanlığını bırakmaz. 2. Abdullah Gül'ü daha da kapıdan sokmaz. 3. İktidardan düşmek ölümdür, hayatta kalmak için yapamayacağı şey yoktur. Bunları okuyamamak siyasi körlüktür. Ne dedi en son? Türkiye'yi felaketten medet uman zihniyetin eline bırakamayız. Bunu söyleyen kişi seçimli seçimsiz gitmez. Onca olumsuz yönüne karşın Erdoğan'ın en mühim başarısı kitlesini dönüştürebilen bir lider olması. Muhalefet liderleri bunu yapamıyor. Hatta şöyle bir durum var. Erdoğan bugün ak dediğine yarın gocunmadan kara diyor ve kitlesi bunu alıp kabul ediyor. Hafıza sorunu değil bu. Kitlesini kendi gibi akşamdan sabaha dönüştürebiliyor. Muhalefeti de peşine takmış, dön baba dönelim. Erdoğan normal yolla gitmez çünkü onun için iktidardan düşmek ölmekle eşdeğer. Dünyanın hiçbir ülkesinde barınamaz. Bu konuda garanti de verilemez çünkü hiçbir teminata güvenmez. Öyle suçlara bulaştı ki sonunun Hüsnü Mübarek veya Elbeşir gibi olacağını biliyor. Ölümden herkesten çok korkuyor. Bunun bir de Erdoğan'ı orada tutanlara bakan yönü var. İktidarının normal yollarla el değiştirmesini istemezler. Seçimle değişirse mesela mevcut rejim çöker, kısmen hukuk, demokrasi döner. Bu onu orada tutanların işine gelmez, eski normali kabul edemezler artık. Erdoğan tıpkı kendi iktidarını tahkim ettiği gibi sıra dışı yolla devrilmelidir ki kendinden sonra olağanlaşmış olağanüstü dönem devam edebilsin. Çünkü sırada temizlenmesi gereken AKP kadrolaşması ve zenginleşmesi vardır. Türkiye'de muhalefetin bilinçli bilinçsiz iki stratejisi var. 1. İktidarla idrar yarıştırmak. 2. Kendi tabanının gazını almak. Bakış açıları değişmedikçe hakiki manada değişim olmaz. Erdoğan gider, yerine gelenler cezaevlerine AKP'lileri tıkar, mala mülke çöker. Yanılmayı çok isterim. Ne çare, duymak istediğiniz şeyleri yazamadığım için üzgünüm. Ne yazık ki ufukta göremiyorum bunu, diyor Tarık Toros TR724'deki köşesinde.